Bodrum'da kavga ettiği arkadaşını bıçaklayarak öldürdüğü suçlamasıyla gözaltına alınan elli sekiz yaşındaki M Z, jandarmadaki sorgu ve işlemlerinin ardından adli makamların karşısına çıkarıldı. Cinayet zanlısının geçtiğimiz Nisan ayında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçerek yürürlüğe giren af yasası kapsamında cezaevinden çıktığı öğrenildi. Zanlı çıkarıldığı nöbetçi sulh ceza hakimliğince kasten öldürme suçundan tutuklandı. Pazartesi günü gece saatlerinde Turgut Reis Günbatımı plajının sonunda bulunan metruk bir otelde yaşanan olayda iddiaya göre son afla cezaevinden çıktığı öğrenilen M Z alkol alıp daha sonra uyudu. Bir süre M Z'nin yanına daha önceleri pek çok kez kendisine baskı kurup alkolünü aldığı öğrenilen kırk yedi yaşındaki Hakan Aslan geldi. Aslan uyandırdığı M Z'nin telefonunu aldığını iddia ederek geri vermesini söyledi. M Z telefonunun kendisinde olmadığını söyleyince aralarında tartışma başladı. Sözlü tartışma bir süre sonra kavgaya döndü. Kavgada her iki tarafta bıçak çekti. M Z arkadaşı Hakan Aslan'ı çeşitli yerlerinden bıçaklayarak öldürdü. Öldürdükten sonra kana bulanan elbiselerini ve ayakkabılarını çıkarıp denize girip vücudundaki kanı yıkayan katil zanlısı olay yerinde bulunan battaniye ve eşyalarını alıp sahilde yaklaşık yüz elli metre ileriye gidip yattı. İhbar üzerine olay yerine gelen sağlık ekibi Hakan Aslan'ın olay yerinde öldüğünü belirledi. Jandarma ekipleri sahilde uyuyan katil zanlısını gözaltına aldı. Turgut Reis Jandarma Karakol Komutanlığı'nda ifade işlemleri tamamlanan katil zanlısı M Z sorgusunun ardından adliyeye sevk edildi. Zanlı çıkarıldığı nöbetçi sulh ceza hakimliğince kasten öldürme suçundan tutuklandı. Zanlının ifadesinde Aslan'ın telefonunu aldığı için kendisine kızdığını ve bunun üzerine aralarında çıkan tartışmadan dolayı cinayeti işlediğini itiraf ettiği öğrenildi.